O yalanı nasıl bizim soframıza oturtursun Ceylin? Neden Karam, neden? Söylesene bana.
Sizce Ceylin'in sakladığı sır gerçekten bir yalan mı? Yoksa çaresizlikten mi söylenmiş?
Kaç gündür yorgun hissediyorum kendimi. Midemi üşüttüm galiba.
Allah Allah. Hem yorgun hissediyorsun hem de miden kötü. Öyle mi?
Evet.
Ceylin abla, sen hamile olmayasın ya. Çünkü ben seni arkadaşıyla telefonda konuşurken duydum. Ben Ferit'le evleneceğim dedin.
Peki sizce Ceylin gerçekten Ferit'le evlenmek istiyor mu? Yoksa bu bir oyun mu?
Ferit mi? Sen hala o adamla mı konuşuyorsun?
Ya tamam, hadi diyelim ki öyle. Ama Mustafa benim aklım da kalbim de hala sendeyken bize ne yapabilir ki o?
Madem beni affetmeyeceksin, ben de buradan gidiyorum. Burada böyle durup acı çekerek yaşayamam ben.
Gitme Mustafa ya, beni kendimle başa bırakma, lütfen.
İyi. Git o zaman git diyorsun içinden, değil mi? Zaten niye duruyorum ki burada?
Ceylin abla, çift çizgi bu. Haklıymışım.
Evet, hamileyim. Hamileyim Ayşe, hamileyim Ayşe. Sizce bu bebek Mustafa'dan yoksa Ferit'ten mi?
Ne diyorsun sen Ceylin? Hamile misin gerçekten?
Evet anne, ama kimin olduğunu söylemek istemiyorum.
Söyleyeceksin Ceylin. Söyleyeceksin. Yoksa bu evde bir dakika bile duramazsın.
Bu çocuk benim en büyük sırrım.
Ama kimin Ceylin abla?
Mustafa, sen sandığın kadar masum değilsin.
Ne diyorsun sen?
Senin geçmişin, senin sırların, hepsini biliyorum. O geceyi de biliyorum Mustafa.
Hangi geceyi?
Sen bana ihanet ettin Mustafa. O gün her şeyi gördüm. Sen sadece bana değil, bize de yalan söyledin.
Yeter, sus artık.
Hayır, susmayacağım. Bu çocuk sadece benim değil, bu evdeki herkesin kaderini değiştirecek.
Allah'ım, bundan sonra ne olacak?
Kim bu saatte?
Ben bakarım.
Her şeyin zamanı geldi Mustafa. Artık sırlar ortaya çıkacak.
Ferit, ne getirdin sen?
Gerçeğin ta kendisini ve bu gerçek sadece senin değil hepinizin hayatını alt üst edecek.
Allah'ım, bizi bu yalandan koru. Assalamu alaikum dosto. Agar meri video pasand aaye to zarur like aur subscribe karna na bhulen. Aapka support mere liye sabse bari motivation hai. Comments mein bhi zarur batayein ki agli videos mein aap kya dekhna chahte hain. Main aapke liye aur behtareen content lana chahta hoon.
आप सबका बहुत शुक्रिया दोस्तों। अगली दफा फिर मिलते हैं। अल्लाह हाफिज।